Habul habul habul. Denen yarrağı yedin. Hepinize arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi Granny oynayacağız. Muhtemelen bize o sopayı götümüze sokacak diyoruz ve başlıyoruz. Şimdi bizim anamızı sikecek. Ana sikin.
Anana armağan olsun orospu çocukları. Atmışız ananı bacını karını teyzeni kurunu.
Uzun, uzun zamandır o yaşlı, uzun zamandır o yaşlı çocuğunu görmüyormuş. Kanka, anneniz.
Dışarı
Ha, ben nerede doğdum? Ben sen burada mı doğdun?
Evet. Ben vazolu yerde.
Ha, hemen yatağa gitsen. Zaten biz burada popomuzu vereceğiz. Vandan ara poposu kocaman kafam kadar.
Ahmet gene beni alın.
He benim benim yarrağım. Fırat Fırat gel gel gel. Fırat bir numara aklında kalsın, tamam mı? Tamam. Fırat anahtarı al ki de bir yere at. Gelsin ibne yavşak.
Ahmet sen sen neredesin?
Biz bayıldıktan sonra etrafa çıkabilirsin. I see you.
Bak bak
Fırat geliyor geliyor. Ayak sesini alabiliyorum. Orospu evladının. Geliyor. Kız Şevuti. Nerede oğlum bu? Kız Şevuti'nin anlamını söylüyorum. Yanlış am. Ha? Derin yarrağı yedi. İbne yaş, İbne yavşağı bağladık. Siz bir tamam şimdi abi Fırat ben geliyorum. Dedim eşyaları elinize alın. Fırat buradayım, gelin gelin. Uf öyle bir kastı. Gelin. Gelsenize amınıza koyayım. Kim aldı tornavidayı? Aman dolaba gel, bu makası al. Numu. Fırat alma onu ya. Numu. Numu. Gel hadi gidiyoruz. Bir tane yarrak kafalı var. Ben aşağı. O aşağı gelin ya. yüz yirmi saniye bitiyor ya. Tornavidalı bende gelsin. Tornavidal. Masa dolabı kes. Bir sen elman neresidir? Fırat kes. Aman bir tane kutu var. Ona kafa at. Al onu.
Numan Numan. Gel gel. Numan bura bura. Aa bura. Burada mavi bir şey var Numan.
E, Karkey nereye gidiyor? Karkey.
Ama bir şey nerede?
Ay yarrağım burada bir küçük bir tel var ya, başım gelecek, ben buradayım.
Hadi.
Sikeceğim seni yanıma. Götür.
Arkadaşlar yüz yirmi saniye bitti mi?
Yüzde bin dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz bitti. Bitmemiş amına koyayım. Yüzde bir şansla kaybetti.
Arkadaşlar ben bu odayı kilitleyeceğim Granny'yi. Hemen garaja çıkın.
Burası
Hemen garaja çıkın.
Garaja gidelim.
He he. E, arabanın içine saklanacağım ben. O Granny var ya, o sisli yer. Oraya yapacağım, hemen onu görmemeye çalışın.
geliyor. Fırat bende ok var. Bence ben onu okla öldüreyim. Çünkü karşıma gelse beni öldürür. Hadi.
Hemen
Bu trenin içine girebilir miyim?
Fırat gel. Gel bana doğru.
Kimdir?
Sen sağ arkada kal.
Karışma Mehmet.
Biz yaparız.
Yok yapma.
Yapma.
Nasıl oraya kontrol et beni buraya. Geldi. Bakalım Fırat güzel bir iş çıkaracak mı? Fırat ölsen ne demek bekleyecek ha, sana söyleyeyim.
Ananı sikeyim.
Yata.
Dur ben bunu içeri sokayım.
Fırat Fırat kal.
Sen
Fırat Fırat kalk Fırat kalk. Kalk bu bagajı aç. Fırat bagajı aç. Amına koyayım. Al onu.
Bunu mu?
He, yok.
Ananı sikeyim.
Mami Granny ne kadar?
Granny böyle yani. Uf çömelmiş. Bak kar.
Tahtayı kırdı piç.
Yavşaklar.
Tahtayı kırdı. Lan nasıl Granny kilitleyeceğiz?
Gidin Granny sikin. Şşş.
Kapıyı kapatın sana zahmet ederim geldi.
Hadi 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 oyunu unuttuk. Yem kimdeydi beni takip etsin.
Benim, bende.
Gelsene yarram.
Neredesin?
Kaybetseniz gidiyor artık, ben sana söyleyeyim. Böyle de yavaş gidiyorum yani ya.
Meleki sen misin?
Yok nenem. Ananı sikeyim. Hırı, seri hırı.
Beyler sessiz oluyoruz.
Nasıl
Fırat gel bakalım buraya.
Muhammed neredesiniz?
Fırat yemeği buraya bırak.
Neredesiniz?
Yemeği abur abur tabağa. Ben sana ne kaybet?
Muhammed buz
Fırat Fırat çabuk anahtarı al. Fırat anahtarı al.
Muhammed neredesiniz?
Götündeydin lan.
Hayır buz torbası gibi bir yer var ya.
Master Key sana vereceğim.
Fırat gel Fırat Fırat gel aşağı.
Ulan bütün işi bana yaptırıyorsunuz.
Oğlum gel. Şimdi beyler bak keskin nişancı abinizi izleyin. Buradaki buzu almamız lazım. Şuradaki kırmızı noktaya vuracağım, tamam.
Güzel. Onun şeyleri var.
O ne oğlum, gok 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 sesler geliyor.
Bütün Granny'nin oku var ya, hep götürdü.
Şş, sakın kapıya gitmeyin sakın, tamam.
Saklanın burada lan. Saklanıyor.
Buraya gelebiliyor mu buraya?
Yok gelemiyorum ama.
Gelemiyor mu?
Gelebiliyor, nasıl geliyor?
Eğil oğlum, hareket etmeyin.
Granny geldi. Granny geldi. Bayıl bayıl orada. Fırat ses yap, Fırat ses yap. Fırat ses yap. Bu bayıldı. Erik'ten.
Master
Oğlum, oğlum Granny ortadan ikiye böldüm ben.
Key, Muhammed Master Key.
Ya sus.
Master Key.
Ya biliyorum. Fırat al o Master Key çabuk geri.
O, o şey ben ok aldım. O okun e, ok nerede? Okun o şeyi nişancılığı.
Götünde Fırat ne biliyor?
Götünde hemen götünde.
Fırat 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 gel buraya. Fırat burada. Kapının hemen bu burada bak. Altında.
Hadi değil hadi değil.
Abi gene yüz yirmi saniye bitti ya.
Bundan sonra
Böyle ben Granny'sini siktim bu arada, haberiniz olsun.
nasıl keskin altına kaldı?
Buz yaptım onu. Böyle merdiyate.
Wow, seksi. <laughs>
Sağ olun. Ne?
Ses yapayım mı?
He?
Ses yapalım mı?
Yapma yapma, öldürmüşüm.
Muhammed hangi tane ne? Böyle.
Granny buraya gelebiliyor mu? Bak buraya.
Ya gel ya öldür.
Ayıcığı alayım.
Ya sikmişim onu. Rahat olun.
Bir gelebiliyor mu inşallah?
Ayıcığı alayım.
Dedi dedi. Ama dedi anahtar çıldırır ha.
He.
Granny.
Aldım.
Ama bırak.
Tamam. Hele bir kere alıp tekrar bırakayım.
İman götün kalmasın istersen.
Alırsan çok pis.
Alıp hemen bırakacağım. Tamam.
Abi eskiden karpuz buradaydı, artık buralara bir şey de gelmiyor.
Muhammed alıp hemen bıraktım ha. Tamam. Alıp bırakıyorum ha.
Tamam amına koyayım.
Alıp bıraktım. Yere atayım ayıcığı.
Ma şeyini bana çok veriyorsun ha. Küçük poponu.
Ne diyorsun?
yüz yirmi saniye doldu mu arkadaşlar? yüz yirmi saniye doldu mu?
Doldu tabii ki de Fırat. Bir de dolmadı.
Tamam ben ses yapayım. Dur. Numa çekil. Numa.
Fırat ses yapın.
Tam sesi.
Efendim ben.
Bunu yapmayı.
Fırat küçük bir yere belinizi verin. Birisi ses çıkarsın, biriniz de okla vurun.
Tamam ben de çıkardım.
Burada yanımızda yanımızda. Ödüm patladı. Ay senin ağzını.
Fırat vur. Vurdun. Fırat vurdun.
Vur vurdum vurdum.
Adamsın.
Ölmedi ölmedi. He Ay senin ağzını.
Öldü öldü. Fırat sakin ol biraz lütfen.
Biliyorum artık uzun zamandır
Abi götünü yavaş yavaş ver yahu.
Ahmet ben bu şey, ben bu şey.
Reaper. O sikime aram onun işi bitmiştir. Onun annesiyle oynadık biz. <laughs> Hemen sikersen. Ben az çok padlock key'in nerede olduğunu biliyorum. Muhtemelen şeyde. Ama biriniz Master Key'i alsın.
Master Key aşağıda. Oğlum sen
Götündeyim Fırat Bey.
neredesin hani doğru söyle.
Şey ben aşağıdayım. Şu an bir kat üste çıkıyorum. Granny baydınız değil mi?
Evet baydık.
Ona göre yarrağı yemeyelim.
Ben kurşun yedili verdim ha. Ben kurşun yedi.
Ay kuş senin ağzını.
Fırat. He?
Kurşun yedili verdim.
Yarrağını bir kere. Ya ya.
Muhammed.
Evet çibu koşuyor.
Bu neydi? Numa ses yap.
Ya ya.
O benim bak eğlen beni.
<laughs>
Nereden gelecek o? Burada mı? Ay çok korkuyorum.
Benim gibi böyle korkmayın ya.
Ağzını ya.
Gelse ana annesini siker.
Elimi
Ya siz neredesiniz Fırat? Karga.
Şu an bize o bu bu karganın
Fırat bir sürü şey yaptım ha.
He, o benim elimde ok var.
Bak hadi.
Fırat yerde bir tane kırmızı buz gibi bir şey var. Sakın onu alıp yere atmayın. Bu tuzaktır. Yanlışlıkla siz yakalanabiliyorsunuz ha. O Granny yakalıysan. Ya da. Şu Fırat.
Arkadaşlar ben Special K aldım.
Fırat.
Special K.
Spacıya okey.
Ya
Oğlum, oğlum Granny burada. Oo, Granny baba. Senin Granny yok oldu. Bu ne demek oluyor? Yeniden geliyor. Fırat hemen ben sesi çıkarıyorum.
Ha? Ben sen
Hayır karışmayın. Fırat karışmayın. Fırat bir sefer onu buz öldüreceğim. Ben çıkarıyorum, ben çıkarıyorum.
Sen tuvalet kalan bir granny.
Ya annesini sikerim. Fırat ok sende de değil.
E.
Yakalanmazsa ben sana doğru koşacağım. Ya hadi anan sikesen.
Seni hiç alakadar etmez.
Fırat bak hep kırıldı gördün. <laughs> Tamam. Bu, bunu alıyorum.
Aa buz bitti ama buz gitti.
Fırat buz, bu, buz burada kalsın, hiç karışmayın, tamam.
Buz gitti gitti.
Tamam Fırat, şimdi ben örümceğin oraya gidiyorum. Fırat tornavida nerede? Az çok hatırlıyorum. Fırat gel. Fırat takip edin beni. Allah Allah Allah. Fırat ok kimde?
Bende.
Keskin nişancı. Tamam.
Ben sana mermi, mermi vereyim.
Yo yo ben de taşan kadar
Kız şavati. Şey bir Fırat sen e, Numan git garaja şeyi al. Tornavida. Biliyorsun değil yerini? Bilsen değil. Ya yarrağım buradır ya.
Bura bura tamam tamam.
Fırat biz bu oyunu bitireceğiz tamam kardeş. Fırat ben net bitireceğim. Daha doğrusu üçümüzle.
Garaja iniyoruz. Ay kim başlattı?
Siz burada. Fırat Fırat ben örümceğin yanına gideceğim. Haberiniz olsun.
Bana oyun patlar
Fırat sizle beraber bir kez bitiririm bu oyunu artık siktire silde sileyim amına koyayım. Ben gittim örümceğin yanına. Ee, kanka geçmiş olsun. Beşeden la ilahe illallah yo yo yo. İstesem de ölmem zaten. Ben burada ölmem var ya yüzde doksan beş. Olmadı yok da.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah.
Ben kaçırıyorum merak etme. Bak Fırat e, kırmızı anahtar nerede olduğunu biliyorsunuz değil. Yarrağı ya. Bir saniye.
Niye? Çabuk hadi bana söyle. Çabuk çabuk çabuk.
Fırat ben burada nane yiyorum ha kardeş.
Niye?
Doğruydu. Karpuz daha mantıklı gibi geliyor bana. Şuradan aşağı inelim.
Arkadaşlar burada eee ablam çıkardı.
Abi sessiz, sessizlik sessizlik.
Granny o ses yapmaya başlarsa söyle. Granny ben bağıracağım burada.
Baba işimi sağlam alacağım. Gitmeyeceğim.
Şşş. Abi sessizlik lütfen. Lütfen ha. Benim rekorum herhalde otuz üç dakikaydı, bunu bitirmiştim.
Kral kral.
Kral kral. Şimdi siz gidin etrafı arayın, tamam.
E, silahın parçalarını bul.
Numan çekici al. Numan çekici al.
Numan.
Çekiç yoktur. Çekiç.
Çekiç karganın oradaydı. Karganın oradaydı. Karga.
Numan. Numan. E, silahın parçalarını bul. Hani
Ben diyorum işim sağlam olsun ha şimdi. Gideceğiz, öleceğiz Allah korusun amına.
Bana bak.
Şu an Granny bastınız değil. Tamam ben geliyorum. Numan gel. Fırat garaja gel Fırat. Fırat koş. Fırat garaja ölümüne koş. Ölümüne ölümüne. Ölümüne. Kanka az çok benim burada işim bitti.
Aa karpuz.
Fırat geldim. Fırat karpuzu al, karpuzu al Fırat. Yo Numan Numan sen al Numan.
Hani nerede kal? E benim elimde şey var.
Ne?
Bandaj gibi bir şey.
O at at işimiz bitti onunla. Numan e, haberiniz olsun.
Fırat karpuzu aldın değil.
Bu aldı.
Numan Numan gel. Abi abi bu oyunu bitirelim. Kırmızı anahtarı alın. Kanka bir tane bug vardı, onu deneyeceğim.
Lan sen ne dinledin?
Lan ya ne, ne yaptılar?
La Numan karpuz sende. Ver. Versene.
Granny buraya çağırın. Kafasını keserim mi?
Hadi Numan.
Kafasını keserim mi?
Hadi ne olur. Oh bak okey. Şey kırmızı anahtar nerede? Kırmızı anahtar nerede?
Yeşil anahtar burada.
Kırmızı anahtar ver, kırmızı anahtar. Kaybettim.
Hemen ses yapın hemen.
Kırmızı anahtar nerede? Fırat oyun bitti, oyun oyun. Kırmızı anahtarı tek bulmamız lazım.
Yaş nerede?
Fırat.
Hemen Granny buraya çağırın.
Tamam.
Bunu baymam lazım.
Fırat, Fırat sen ses çıkar. Ses çıkar baya böyle git gel git gel bir şeyler yap. Numan ben sana yok kırmızı anahtarı al.
Ne dedi?
E şey.
Geldi geldi. Fırat geldi. Sakin. Tam sana doğru. Sık. Sana. Gel gel tahmin edin be.
Kafasını buraya kesebilir miyim?
Bu mavi anahtarı ne yapayım?
Geldi, dur dur, Ahmet de geldi.
Fırat. Fırat dur tam kafasını koya. Aman. Fırat ben gidiyorum.
Zaman boş ver, zamanı boş ver hemen.
Zaman lazım zaman. Numan siz karganın yanına gidin. Karga oradan gidemezsin. Bir tane çukur var, gel oradan. Numan Numan Fırat bitirsin bir ara ben sana bitirdim hatırlıyorsun. Bir kez de Fırat bitirsin olur.
Neyi?
Şey e, Granny. Sadece o kırmızı anahtarını kargada aldık ya. Onu bulsak Fırat bitti. Oyun bitti.
Nereden kaçacağız?
Götten.
Ya ben burada kaldım.
Ama sen kırmızı.
Ya ama ben de burada kaldım.
Ah Fırat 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 çabuk kapının oraya gel. Ulan kapının oraya gel. Kapının oraya.
Baba ben burada kaldım.
Ya Allah senin belanı versin ver ver. Hiç. Derhal buradan gideceğim lan yetişeceğim hadi. Koş koş koş.
Nereden geleceğim ben oğlum, ben burada kaldım ama.
Fırat kapının oraya gel Fırat.
Hangi kapının?
Normal kapı var ya. Buraya Fırat.
Kapı açılmıyor işte.
Ben kaç. Kapının oraya gelin. Ya bura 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 var ya. Ana kapıya. Hala koşuyor. Abla var ya gomo.
Ha, hele sonunda içeri girdim.
Ver lan. Allah senin cezanı versin çocuk. Sana.
Ben geldim geldim. Ben geldim. Ben geldim.
Fırat, Fırat, Fırat anahtarı sana atıyorum bitirme. Bitirme. Fırat kırmızı anahtarı alsana.
Aldım. Ama okulda sen al artık.
Yo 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 Fırat Fırat. Fırat herkes kapının oraya.
Oku ben alacağım.
Fırat herkes kapının oraya. Fırat Fırat in in. Fırat in in aç. Fırat in bitir. Fırat bitir.
Fırat bitir.
Da the menu, the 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 menu. Fırat hadi hadi.
Oo, orospunun evladı ağzı açık kaldı.
Öyle bakarsan ağzına. Ağzını sikerim. Yok.
Yo yo.
Sen Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken hiç umudum kalmamış da ummadığında bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır.